Ali Kasım, yemek hazır mı? Yemek hazır mı?
Hazır. Tamam yap.
Aşağı inelim. Karavanımızı bir bağlayalım arabaya. Evet. Karavanı arabaya bağladım. Şu elektriği de bir takalım. Şunu da bir takalım. Bu emniyet e, fren kablosu oluyor. Aksi bir durumda, yani şu çeki oku eğer buradan çıkarsa yerinden, bu frenleme yapıyor. Yani karavanın sağa sola e, savrulmaması için bu kablo frenleme yapıyor. Altına mı takalım? Usta, şuraya takalım onu ya. Bir dakika. Buraya olmadı. Zaten olmayışından belli. Bunun yeri şurası. Hı, bak. Tık diye oturdu. Şurası okeyde olması lazım. Tabi bunu yolda sürekli ben e, ara sıra kontrol ediyorum. Şu pilot tekeri de iyice sıkmak lazım. Çünkü bu yolda giderken aşağı iniyor. Olumsuzluk yaratabilir. Evet, bağladık. Şimdi Gazipaşa'ya doğru devam edelim. Ne yaptın Ali Kasım? Gel.
Baba olacak haydi.
Tamam oğlum, oyuncağın bir zamanı var, bekle. Böyle ikide bir oyuncak mı olur?
Baba bak. Baba.
Ne?
Baba. Baba. Baba.
Minecraft mı?
Baba. Baba evi çekme de şehri çek.
Hadi gidelim.
Tövbe. Ha, iki, iki, k, k, Gaz, gaz, gaz. Gazımız geldi. Gazipaşa.
Burası yani.
Ya baba ama bunu parka götürmedin.
Buraya park uzak olur.
Yok değil. Baba çok yakında park. Çok uzak değil öyle değil mi? Anne.
Şimdi karavanımızı geldik, kurduk. Televizyonumuzu da kurduk. Burada gayet net çekiyor. E, etrafı açık olduğu için biz şöyle çanaklı sistem kullanıyoruz. Yani normal evlerde olan sistem. <clears throat> Geldik, yerleştik. Şimdi ben size biraz etrafı göstereyim. Etrafta neler var neler yok. Evet. Karavanımızı bu şekilde park ettik. Şöyle yolun kenarında bir cep var. Buraya. Hemen sahilin yanında burası. Şu karşıda görünen e, banyo, tuvalet ve bulaşık yıkama yapısı. Burası da sahil. Şöyle tuvaletleri, banyoyu da göstereyim ben size. Şu karavanların olduğu yer normalde ücretli alan diye geçiyor ama şu anda ücret mücret yok. Burada yer olmadığı için biz e, öyle koyduk yolun kenarına. Bayanları rahatsız etmeyelim şimdi, bulaşık yıkıyorlar. Burası bayan W C. Burası karavanların olduğu yer. Bir tuvaletlere bakalım olmazsa. Burası erkek tuvaleti. Şöyle iki tane tuvalet var. Duşlar da öbür tarafta. Şu an kapısı kapalı ama.
Evet. Bir gece kalacağız burada. Ondan sonra pazar günü akşam tekrar Alanya'ya döneceğiz. Biraz eksikler var marketten. Ben gideyim onları alayım geleyim marketten. Sonra hava da sıcak bayağı. Hoppala. Ara sıra marş basmıyor. Heh. Bunu bir gö- göstermek lazım. Ara ara böyle yapıyor bu. Herhalde marş dinamosundan. Şu karşıda çocuk parkı var. Ee, bizim iki tane çocuk olduğu için parklara yakın yerlere karavanı kuruyoruz genelde. Çocuklarla gelecekler için gayet eğlenceli bir yer. Buraya Koru plajı diyorlar. Yani doğal havuzlar, doğal havuzlar e, plajı dedikleri bölge. Şurası az önceki karavan parkı. Gayet güzel. Bir de çok cafcaflı bir yer değil yani. Artık yazın, yani yazın ortasında nasıl oluyor bilmiyorum da. Çok böyle şey gibi. Yani hareketli plajlar gibi değil. Etrafımız muz bahçeleri. Neyse devam edelim. Gazipaşa'ya doğru.
Şimdi Gazipaşa'nın Koru plajı haricinde bir plajı daha var. Buranın adı e, ya nedir tam olarak bilmiyorum ama oraya doğru gidiyorum şimdi. Orayı da göstereyim ben size. Zaten Koru plajı şu tarafta. Yani şu dağın arkasında. Diğer plaj da burada. Bu plaj biraz daha hareketlidir ama. Yani Luna Park var, marketler var, e, çay bahçeleri var, kafeteryalar var. Yani oraya göre biraz daha hareketli burası. Ama karavanlara burada müsaade etmiyorlar. Karavan park yeri orası. Buraya da yeni bir iskele yapmışlar galiba. Hmm. İşte Luna Park şu karşı taraf. Çocuklar için birebir. Gazipaşa Luna Park. Bu plajda da tuvaletler var. Az önce söylediğim gibi kafeteryalar var. Bak ileride bir karavan daha var şurada. Şurada park etmişler. Neyse dönelim. Gazipaşa merkeze doğru gidelim. Ee, buralarda Gazipaşa'nın merkezi. Sebze hali burada, dükkanlar burada, restoranlar burada. Şöyle bir e, müsait bir yere arabayı çekelim de. Bir iki alışveriş yapacağım. Aynı uğraşıp duruyoruz hep.
Ahmet ha ikisine fıstık yazacağım.
Onlara fıstık yazalım kardeş. Evet.
Evet. Evet anne. Ne ya, ne yemeği çekiyor. İyi tamam. Ben bana ver de. Ya bu sefer de telefonla çekmek istiyorsun he.
Evet.
Aa, arkadaşlar. Aa, arkadaşlar.
Bakayım.
Hadi denize gidelim mi Ali Kasım?
D V D D L D Mi D mi D.
Hadi gel. Evet, Gazipaşa merkezden alışverişlerimizi yaptık. Şimdi tekrar geldim e, karavan parkının oraya. Bizimkiler nerede acaba? Ömer, neredesin? Neredesin? Gel. Su mu? Gel gel.
Baba bana su versene.
Su mu istiyorsun? Gel ben bunun için gel. Ali Kasım ne yaptın?
Baba sen
Oğlum <laughs> güneşten yanmışsın bak.
Baba sen ne Baba sen ne ara geldin?
Ya şimdi geldim daha. Ne yaptın?
Baba Baba olacak versene şimdi.
Bisiklete mi biniyorsun? Tamam veririm birazdan gel.
Hadi.
Hadi gel su iç gel. Gel su iç bir de moni ye. Tamam mı Ömer?
Baba sen nereye gitmiştin?
Gazipaşa'ya gittim oğlum.
Ne?
Gazipaşa'ya gittim.
Kasımpaşa bu.
Ali Kasım gel denize gidelim. Gel.
Tamam.
Hadi.
Arkadaşlar siz benim Spiderman olduğumu.
Bugün biraz hava rüzgarlı. Denizde bayağı dalgalı değil mi Ali Kasım?
Evet.
Kah kahvaltı hazır mıydı?
Aa sigara.
Kahvaltı hazır mıydı Ali Kasım?
Hazır. Baba.
Çok rüzgar var bugün ya. Hadi biraz şurada oturalım gel. Geç. Karşıya geç oturalım. Şu karşıya geç. Karşıya geç. Hoppala. O ne? Otur otur. Ne yaptın Ali Kasım? Bura güzel mi? Beğendin mi? Aferin. Bu karavan parkının şu anda ücretsiz olduğunu herhalde dün söylemiştim.
Evet ben.
Söylemediysem tekrardan hatırlatmış olayım.
Evet ben de söylemiştim.
Sen de mi söyledin?
Evet.
Ali Kasım uçurtma güzel mi?
Evet bu yap.
<laughs> Ağacı mı yıkacaksın Ömer? Ağacı mı yıkacaksın? Yok Ömer, bravo.
Kırdı.
Kırdın mı?
Hı hı.
Tamam. Ömer ne yapıyorsun Ömer? Ömer ne yapıyorsun? Ali Kasım uçursana, bırak uçsun. Bırak uçsun. Uzat ha. Uçsun evet. Hadi birazdan yavaş yavaş kampımızı bitirelim Ali Kasım, değil mi? Yavaş yavaş. Alanya'ya dönelim artık.
Şimdi mi?
Yok birazdan yavaş yavaş. Hadi koş koş Ali Kasım koş. Koş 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 koş.
Gel buraya.
Bu videoyu buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkürler. Gazipaşa'yı artık bugün e, bitiriyoruz. Gel koş koş Ali Kasım koş. Koş.
Ben gidiyorum.
Koş. Ömer koş.
Burada yakalayamazsın. Hadi koştum.